Evet, Unity ile oyun yapıyorum. Gün dokuz. Şimdi bu bölümde artık kutucuğumu bir karakter olarak haline getirdim. Buraya bir tane karakter ekledim. Tamam mı? Şimdi bu bölümde karakterime minik bir animasyon ekleyeceğim. Bunun için evet bunun için Mixamo denilen bir tane site var. Bu sitede böyle gördüğünüz gibi bedava animasyonlar bulabiliyorsunuz. Benimkisi de böyle birazcık sinsilik, böyle böyle bir karakter yaptığımız için böyle çakal bir karakter olacak bu. Evet, bu animasyonu oyunumuza ekleyeceğiz. Evet, şu anda aslında animasyon çalışıyor. Sadece şurada non-motion denilen yere atmadık animasyonu. Evet, animasyonu şu var ya, bak şunu aldık. Şuraya attık. Evet, şöyle gördüğünüz gibi animasyon geldi. Evet, şöyle yürüme animasyonlarını falanla ağlam. Daha henüz yürüme animasyonlarını yapmadığımız için şu anda sadece böyle bekliyor karakterimiz.